Sokağa geçiyorum hocam. Sokağa çıktık ve her an sokakta hayatta her şey var kamerasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sormak istediğiniz ne varsa arkadaşlarımız mikrofonu uzatıyorlar. Hem kendinizi ekranda görüyorsunuz hem de sorunuzun cevabını alıyorsunuz. Buyurun efendim. Hayatta her şey var kamerası yollarda.
Yaşlılara bakmak zorunda mıyız?
Hoppa. Nasıl kızdırdı şimdi hocam? Zorunda mıyım, zorunda mıyım?
Zorunda mıyız? Yaşlılara bakmak zorunda değiliz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı olan insanlara hürmet göstermemizi, saygı duymamızı, onlara itibar etmemizi emrediyor. Tavsiye ediyor ve oradan büyük sevap kazanacağımızı da söylüyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem.
Tabii.
Bu yaşlıların içerisinden bir tanesi de anamız, öbürüsü de babamızdır. Onları öyle bir de yaşlı kabul etmek lazım.
Bir de yaşlı olan evde bereket oluyor hocam, değil mi?
Tabii hani onu geçen dedik, bir daha diyelim. Dağda otlayan hayvanlar, beşikte yatan sabiler, köşe başında beli bükülmüş ihtiyarlar olmasaydı Allah başınıza taş yağdırırdı diyor.
Tabii.
Yeri bakır yapar, göğü demir yapardı diyor. Onun için de o ihtiyarların kıymetini bilmek lazım.
Evet.
Ama ihtiyarlar da azıcık ihtiyar olduklarını bilmeleri lazım. Bilmeleri lazım. Evet.
Size de geldi buradan mesaj.
Evet.
Allah'ım dedelerimize, ninelerimize sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Amin.
Onların gölgesinde, onların ışığında, onların tecrübesiyle büyüyelim. Bugün sevgili seyircilerimiz hepimiz birbirimiz için sağlık için de dua edeceğiz. Ama bizim sevgili Emine'nin dedesi vefat etti hocam bugün.
Allah rahmet etsin. Evet.
Yeri gelmişken de söyleyelim.
Ona birer Fatiha okusun saygıdeğer seyircilerimiz.
Nerede Emine? Sivas'ta mı deden? Sivas'ta.
Evet. Benim memleketimde.
O canım ağlama. Allah'ım sağlık sıhhat versin geri kalanlara.
Şimdi diyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her gün kapıdan neşeyle giren Emine, baktım gözleri, dedim herhalde çok üşümüşüm be kızım.
Çok üzüldü hocam.
Yok hocam dedi, üşüme değil dedim, dedem rahmetli olmuş dedi.
Çok üzüldü.
Lezzetleri mahveden şeyi çok hatırlayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Nedir ya Resulallah? O ölümdür diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Ölüm tabii. Ölüm kapıya geldiği zaman hayatın en acı gerçeğiyle karşılaşıyorsun ve bugüne kadar dert ettiğin, sorun ettiğin her şeyin ne kadar boş olduğunu işte o kapıya geldiği zaman anlıyorsun.
Evet. Anlıyorsun. Tabii anlıyorsun, evet.
Günahlar kaç yaşından itibaren yazılıyor?
Kız çocukları bülûğ çağına erdiği andan itibaren yazılır. Kızlarımız 9 ile 12 yaş arasında, erkeklerimiz 12 ile 15 yaş arasında.
Hı hı.
Kızlarımızın da 15 yaşa kadar uzadığını da söyler alimlerimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla 12 yaşından itibaren, 9 yaşından 12 yaşına kadar efendim bülûğ çağıdır kızlarımızın. 9'da da bülûğa erer, 10'da da erer, 11'de de erer, 12'de de erer.
Evet.
Dolayısıyla bülûğ çağına erdiği andan itibaren günahları kendi üzerlerine yazılmaya başlar.
Günahları yazılmaya başlıyor. Peki devam ediyoruz sokak sorularımıza. Buyurunuz.
Mesela hacca giderken herkesle helallaşmak zorunda mıyız?
Bugün bütün sorular zorunda mıyız, zorunda mıyız?
<laughs> Evet. Şimdi hac mübarek bir yolculuktur. Gidip gelmemek, gelip görmemek var derler eskiler. Bak, gidip gelmemek, gelip görmemek var. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz giderken helallaşmalılar. Efendim, haklarını birbirlerine helal etmeliler. Mukaddes bir yere gidiyorlar, mukaddes makama gidiyorlar, Kabe'ye gidiyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gidiyorlar. Onun için de mutlaka helallaşarak gitmeliler.
Peki diğer sorumuzu alıyoruz hemen.
Ölen kişinin ardından helva yapmak şart mıdır?
Ey millet gelin öldü, helvayı da karalım yiyelim demektir o.
Tövbe tövbe.
Helvayı karalım yiyelim demektir. Ben onu öyle değerlendiriyorum.
Niye helva yapılır hocam?
Hikmetinden sual olunmaz. Yani bir tarafta ağlayacak, öbür tarafta helva karacak. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cafer'in başında iş var, onun evine yiyecek götürün demiştir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Müslümanlar vefat eden yakınlarının evlerine yiyecek götürmeliler. Bu Müslüman Türk'ün adetidir, ananesidir, efendim töresidir.
Geleneğidir, doğru.
Efendim ben hatırlarım, çocukluğumda hatırlarım. Bir hafta boyunca efendim köyde herkes o eve yemek taşır.
Evde pişmez derler değil mi?
Evde pişmez. He. Akşam olunca akşam namazında hoca efendi camideki cemaatle birlikte o eve gelir, yemekleri yerler, hoca efendi dua yapar, ondan sonra başsağlığı dilerler, ayrılırlar. Onun için de şimdi hanımlarımızın acılı hallerinde orada helva karmalarını ben hiç tasvip etmemişimdir. Hiç tasvip etmemişimdir.
Tabii ama hocam artık eski komşulukta kalmadı ki. Yani var mı Allah aşkına?
Niye? Devam ettiren bir sürü insanlar var benim kızım ha.
Eskiden işte yani devam ettirenler tabii ki var, yok değil.
Tabii canım, bir sürü insan var ya.
Ama büyük şehirlere baktığınızda bazen, sakın beni yanlış anlamayın, duaya katılacak kimseyi bile bulamıyorsunuz. Herkes geliyor camiye, işte ölü defnediyorlar. Hoppa eve geliyorsunuz 3-5 kişi.
Ama sen zamanında dostluk yapmamışsan kızım, kimse gelmez evine. Dostluk yapmışsan gelirler evine.
Ne ekersen onu biçiyorsun.
Ne ekersen onu biçersin, evet.
Diğer sorumuza geçelim.
Erkekler saç uzatırsa, küpe takarsa ve benzeri bunlar günah mı?
Erkekler saç uzatırsa, küpe takarsa bunlar günah mı? Günah değil. Ama Müslüman Türk'ün töresinde erkeklerin küpe takması yok.
Hocam kravatınız yamuldu.
Yamuldu.
<laughs> Böyle durdunuz da.
Erkeklerin küpe takması yok.
Dolayısıyla saç uzatabilir ama bakımlı olursa, bakımlı olursa, bakımlı olmalı.
Uzun saç bakımlı olmak kaydıyla. Küpe?
Küpe erkeğe yakışmaz be kızım. Bizim töremiz ayrı.
Yo hocam ya. Bazı erkeklere çok yakışıyor valla.
Tabii canım, tabii. Tabii tabii çok yakışıyor ya. Hiç. Ben hiç yakıştıramıyorum erkeklere küpeyi.
Bazılarına yakışıyor hocam. Öyle güzel duruyor.
Ha, iyi yakıştı. Sen yakışıyor diyorum, ben yakışmıyor diyorum. Ne diyeyim başka?
Ben size şunu soruyorum. Günah mı?
Günah olmaya günah değil kızım.
Değil. Ha.
Ama töre var, töre, adet.
Hocam yüzük yakışıyor da küpe niye yakışmıyor?
Allah Allah, yüzük ayrı, küpe ayrı ya. Tövbe yarabbim.
İkisi de aksesuar değil mi yani?
Aksesuar, onun aksesuarlığıyla öbürsü ayrı. Bu sünnet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mühür yerine kullanıyordu bu yüzüğünü. Onun için bu sünnettir. Oldu mu kızım?
<laughs> Peki.
Ama bu sünnet değildir.
Bir de piercing var biliyorsunuz değil mi?
Neymiş o?
<laughs> Şöyle bazen böyle burun deliklerine takılıyor.
Görüyorum, görüyorum, görüyorum. Genç kızlarda görüyorum. Bu ne biliyor musun kızım? Aşağılık kompleksi, aşağılık kompleksi.
Neden?
Evet, aşağılık kompleksi. Yeni bir nesil geliyor, boş bir nesil geliyor geriden. Boş bir nesil. Şimdi dün değil evvelki gün gösterdiler. Ya otobüs ya bir salon. Sayın Meclis Başkanı oraya girmiş. Bir hanım kızımız atmış bacak bacak üzerine efendim. Buralarda kadar da bir şeyler takmış takıştırmış filan. Elinin ucunu uzatıyor. Be ahlaksız, utanmaz kız. Bu yaşlı bir adam bu, yaşlı. Ve meclis başkanı bu adam, yaşlı. Bunun partisini sevmeyebilirsin.
Tabii.
Ama bu yaşlı bir adamdır. Buna saygı gösterirsen yücelirsin.
Yani orada hem yaşına saygı hem de makama saygı gerekiyor.
Heh. Tabii makama saygı tabii.
Yani partiniz ne olursa olsun, inancınız ne olursa olsun makama saygı şart.
Makama saygı olmaz, yanlış. Yanlış. Ha.
Bir de orada gelen
Tabii.
hani ileri yaşta biri ise ne acı değil mi hocam?
Ha, ileri yaşta birisi. Makama saygı, yaşlı insan, evet. Yani bir kısım şeyleri kaybettik kızım.
Ama hocam böyle bir tane ben bunlara bakteri diyorum. Bir tane bakteri yüzünden bütün gençliği yok hocam, bütün gençliği yaftalamayalım.
Ya bir tane bakteri yarın 5 tane bakteri oluyor be kızım.
Çünkü ben gençliğin çok akıllı, çok dinamik, böyle çok gümbür gümbür geldiğine inanıyorum.
Ya hayır, Allah Allah. <laughs> Keşke, keşke ben de inanabilsem senin gibi.
Vallahi hocam inanıyorum.
Keşke ben de senin gibi inanabilsem.
Ey Türk gençliği vallahi.
Cuma saatinde kafeler ağzına kadar tıklım tıklım dolu. Nasıl iş böyle kızım? Nasıl iş bu? Hadi yürü. Hadi yürü, hadi yürü.
Hadi yürü.
Evet.
<laughs> Hadi yürüyelim, sokağa çıkalım.
Evet.
Ölen kişinin bir fotoğrafını evime ya da başka bir yere asmam günah mı?
Ah be güzel kardeşim.
Ölen insanlardan annemiz, babamız, amcamız, dayımız, çok sevdiğimiz hocamızın resimleri olur. Bunları evimizin içerisinde kıbleye gelmeyecek şekilde asabiliriz. Kıbleye gelmeyecek şekilde asabiliriz.
Bazen diyorlar ya hocam evde fotoğraf günah. Resim günah.
Ama yani evde onları bekletmenin gereği yok.
Yani ya gereği yok ya, gideceksin gideceksin başında durup durup ağlayacaksın.
Nasıl yani?
Anan ölmüş resmi orada, baban ölmüş resmi orada, kocan ölmüş resmi orada, eşin ölmüş, hanımın ölmüş resmi orada be kızım. Bunları
Yani siz ruhsal açıdan olmaz diyorsunuz.
evet evet tabii.
Ama tabii o başka bir şey. Bazen soy ağacını yapıyorsun evde, babaannen, deden, şey yani.
O ayrı şey ya.
O tabii kişinin kendine su getirelim mi hocam?
Yok yok var suyum var. Hı.
Şimdi bir başka soru daha var. Yine sokağa çıkalım, sorumuzu alalım lütfen.
Evet.
Alkollü ölen kişi imanını kurtarabilir mi acaba?
Şimdi geçen hafta benim bir komşum rahmetli oldu.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Tabii Allah razı olsun. Efendim biz onun cenazesi yıkanırken başında bulunduk. Oğlu da başındaydı. Küçükçekmece müftüsümüzle beraber bulunduk.
Hı.
Dedim ki Oğuzhan bak oğlum, bu hocalar ne yapıyor dikkat et. Hocalar boy abdesti aldırıyor cenazeye. Boy abdesti aldırırız biz cenazeye. Ondan sonra da güzelce yıkarız. Kalan günahını Allah isterse affeder, istemezse affetmez. Bizim işimiz değildir kızım. Ama serhoş olarak ölse bile adam, serhoş olarak ölse bile onun cenazesini yıkarız, milletin önüne çıkarırız, millet gelir onun namazını kılar.
Peki.
Evet.
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Erkekler kaç yaşından itibaren cuma namazına gitmeye başlamalıdır?
Ne dedi?
Erkekler kaç yaşından itibaren cuma namazına gitmeli?
Ha, erkekler 12 yaşından itibaren erkekler cuma namazına gitmeye başlamalılar. 12 yaşla 15 yaş arasında büluğa erdikleri için 12 ile 15 yaş arasında efendim camiye gitmeliler, cumayı kılmalılar. Evet.
Diğer sorumuzu alıyoruz.
Camilerdeki minarelerin anlamı nedir?
Minarenin anlamı, minare sembol.
Saçları da gözünün önüne gelmiş bak.
<laughs> Evet. Minare sembol. Minare sembol olduğu için ezan yüksek yerde okunsun diye Osmanlı'nın efendim yaptığı şeydir bu. Onu da biz her yerde yaparız. Ve bir köye gittiğin zaman o köyün Müslüman köyü olduğunu camisinden öğrenirsiniz. Şöyle bakarsınız, minare varsa efendim ha bu köy Müslüman dersiniz.
<laughs> Müslüman köyü.
Burada karnımı doyurabilirim dersiniz. Burada misafir olabilirim dersiniz.
Tabii.
Tabii onun için de onlar önemli şeyler. Önemli şeyler, evet.
Ne şanslıyız, ne güzel adetlerimiz, geleneklerimiz var.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Anadolu'ya gittiğiniz zaman, bir yerin kapısını tıkladığınız zaman, içeri girdiğiniz zaman evde ne var ne yok.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Ben bunu nereden biliyorum? Hep söylüyorum. Türkiye'yi karış karış gezdim. Köy köy, kasaba kasaba. Hangi eve giderseniz gidin, evde ne varsa kurarlar sofrayı. Kimi zaman peynir, ekmek, tereyağı, kimi zaman yok. Yani evde ne varsa çıkartırlar ve sen sanki orada kendini 40 yıllık o köyün halkı gibi hissedersin.
Evet. Şimdi ben onu daha önce burada anlatmış olmam lazım. Saffet Solak Bey olması lazım. Tayinim çıktı diyor. Gittim küçük bir kasabaya. Bir eve misafir oldum diyor. Eve misafir oldum. Yenildi, içildi, gözümden de uyku akıyor diyor. Uyku akıyor. Bir an evvel efendim yatsam da rahat etsem diye düşünüyorum diyor.
Hı hı.
Herkes yemeği yiyen, çayı içen herkes çekildi gitti, çekildi gitti. Bir ihtiyar ana kaldı diyor. İhtiyar ana. Ona dedim diyor, ana burada millet kaçta yatar? Dedik diyor, oğlum son treni bekliyoruz.
Evet, hatırladım, bunu hatırladım.
Hatırladın mı? Son treni bekliyorum.
Olur da yolcu gelir diye.
Ha, olur da yolcu yanlışlıkla inerse lambası yanan, ışığı yanan bir ev görsün de gelsin kapıyı vursun diye.
Şuradaki nezakete, zarafete bakın.
Heh. Bunlar, tabii bunlar nereye gitti?
Şimdi kapıyı vuruyorlar, delikten bakıyoruz.
Heh. Ha, tabii.
Kim? Açayım mı açmayayım mı diye.
Nereye gitti bunlar? İşte bunlar attılar, atlarına bindiler. Atta'ya gittiler. Atta'ya. Evet.